وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلامة على الحاضرين وسلامة على المؤمنين وآلهم والحمد لله رب العالمين. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey rahmeti bol, merhameti bol, ihsanı bol, affı bol olan Allah'ım, senin rızanı umarak ya Rabbel alemin. Ferdi Başkanımızın vefatının ikinci gününde ya Rabbi, onun ruhuna ithafen yapılmış olan Ya Rabbel Alem bu taziyeleri okunan Kur'an-ı Kerimler dergâh-ı hürriyetinde kabul eyle ya Rabbi. Bunlardan elde edilen sevapları öncelikle alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz pak, mübarek ruh-u şeriflerine hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin özellikle elde edilen sevapları, içimizi burkan, sevinçlerimizi üzüntüye çeviren, dün şu fani dünyadaki ömrünü tamamlayıp ahiret yolculuğuna çıkan ve yine dün senin rahmeti rahmine tevdi eylemiş olduğumuz merhum Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek kulunun ruhuna hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Kabrini pür nur eyle, makamını cennet eyle ya Rabbi. Derecesini âli eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin bu dualardan, izzeti ikramlardan kendisini nasiplendir ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, buraya uzaklardan yakınlardan teşrif eden kardeşlerimizden sen razı ol ya Rabbi. Şüphesiz sen her şeye kadirsin, her şeye gücü yetensin ya Rabbi. Ferdi Başkanımızın ruhu için, bütün şehitlerimizin, gazilerimizin, din büyüklerimizin bu toprakların bize vatan olarak bırakılmasında emeği geçen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bütün ecdat taallukatların ruhları için ve hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Monopod hazırla, monopod hazırla. Sen tak, sen çıkar. Çıkıyor mu?
Fotoğrafçı arkadaşlar.